Affedersin evladım, aidatını niye ödemiyorsun sen?
Ay sistem. Ay sistem. Ya Tahsin Bey amca, apartman yöneticisi sizsiniz. Saygı duyuyorum. Ama bizden o kadar aidat alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Bunun karşılığında ne tip bir hizmet veriyorsunuz sormak istiyorum.
Belli evladım. Elektrik, su, efendim ısınma, kapıcı ücreti, efendim e, işte bahçe bakımı filan. Ne yapalım yani? Evinize köprü mü yaptıracağız?
İşte vizyon. Şu kadar bir vizyon olsa.
Ne diyor? Benim için mi diyor bu?
E, Burhancığım, e, apartmandan şikayeti mi var canım?
Darılma Tahsin Bey amca ama yani ben bu apartmanı yönetsem, kusura bakma, hiç kimseden aidat almam, üzerine bir de para veririm yani.
Yok ya. Nasıl olacak o?
Arz, talep, marjinal fayda, üretim döngüsü, hepsini biz bunları okuduk. Üniversite mezunu olduğum için.
Hayır, ne demek istiyorsun yani?
Şimdi koskoca ekonomi bilimini tek bir cümlede nasıl anlatabilirim ki? Ah. Peki özetleyeyim. Ekonomi, sınırsız insan ihtiyaçlarının sınırlı kaynaklardan karşılanması bilimidir.
Of, ben şiştim yani vallahi. Sen, sen sadede gel. Ne demek istiyorsun? Dilin altında bir şey var senin.
Ya Tahsin Bey amca, Nişantaşı'nın göbeğinde koskoca apartmanın var. Apartmanın ön cephesine reklam alsak vallahi parayı kırarız ha.
Reklam mı?
He.
Apartmanın ön cephesine.
He.
Ya olmaz öyle şey, olur mu ya? Olmaz, yakışık kalmaz. Camlar kapanır bir defa.
E o zaman apartmanın bahçesinde sebze meyve yetiştirip satalım.
Aa, daha neler ayol, olur mu öyle şey?
Niye İfot? Allah Allah. Organik derik, parayı kırarız.
Hayda! Nişantaşı'nın göbeğinde bize bostancılık yaptıracak, deli mi ne?
E o zaman şöyle bir şey yapalım. Fikir de hiç bitmiyor bende ha. E, apartmanın girişinde boş dükkan var ya. Onu Araplara kiraya verelim yazın. Böyle çoluk çocuk bahçede var ya. Böyle çoluk çocuk sallaya sallaya dolaşsınlar.
Ya olmaz öyle şey, olmaz. Sen bırak bunları da aidatını öde.
Ödemiyorum ya. Vallahi ödemem ha. Vallahi ödemem. Ya elimizde altın madeni var, işletemiyoruz. Bu nasıl bir şey ya? Böyle yöneticilik ben görmedim yani.
Beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum, darılmaca yok. Bu apartmanın yöneticiliğine adaylığımı koyuyorum.
E, hodri meydan, ol öyleyse. Ya bak evladım, bu apartmanın kurulduğu günden bugüne kadar kendine ait ilkeleri var. Bir kalitesi var, bir düzeni var. Seni bir defa istemezler.
Görürüz bakalım.
Görüşürüz İfot. Lütfen senden rica ediyorum. Siyasetin aramıza girmesine izin vermeyelim. Siyaset ayrı, ilişkileri ayrı. Hadi konuşuruz.
Aa Burhan Bey.
Düğün kıyafetin hazır mı bebişim?
Hmm, hazır hazır. Tuvalet diktirdim.
He, bel kısmını biraz bol yaptırsaydın.
Ne?
Çünkü ikramlar zengin olur, her şeyden yerik, içerik, şişerik, he mi?
Ay, çok saçma ya.
Bu arada apartman yöneticiliğine adaylığımı koyuyorum. Oyunu bana verirsin, değil mi?
Aa, ama dayım yıllardır yöneticilik yapıyor.
Oy yoksa düğünde yok.
Sandık. Sanduka, sanduka. Sacit Kral için mi?
Ya ne alakası var Gaffur?
O yürüyen bir ölü kanımca. Anladın sen onu.
Hayır ya, seçim sandığından bahsediyorum Gaffur. Hemen seçime gidiyoruz. Apartman yöneticiliği seçimine gidiyoruz. Sen ve kalabalık ailen Burhan yazıp seçim sandığının içine atıyorsunuz. Kardeşim benim, dostum, arkadaşım, kankam.
Bir sakıncası var ama.
Ay nedir?
Apartmanda kimse yok. Herkes tatilde. Milletin işi var, gücü var.
Olsun canım, o onların problemi. Allah Allah. Ee, sen niye burada duruyorsun?
Birini bekliyorum. Kısmetse tenhada kıstıracağım.
Kimi?
Sacit Kral diye tabir ettiğimiz iti. Eğer onu bir yakalarsam. Na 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 na.
Ay, şey böyle... Ayvalık'ta diye dedim ona.
O?
Ayvalık'ta diye dedim da ben.
Yok. Kanka. O buralarda bir yerde.
He.
Burnum koku alıyor bak. Buraya meyilleniyorum bak. Bak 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 bak. Bak bak.
Ee, kokusunu mu diyorsun? <laughs> Çok ilginç bir karaktersin sen Gaffur. Yani seni tanımak başlı başına bir tecrübeydi bence.
Sağ ol kanka. Nasılım?
<laughs> Dediğim gibi ilginç bir karaktersin Gaffur. Seçmen yelpazemde bence bir renksin. Bu çok hoşuma gidiyor. Evet, seçim için oy sandığını hemen hazırla. Çünkü seçim kampanyasına başlıyoruz.
Kampanya.
Nereye?
Tuvalete.
Sebep?
Nasıl sebep ya?
Bırak oğlum gitsin.
Ben de gideyim. Ne olur ne olmaz.
Abi bırak yakamı. Sacit Ayvalık'ta zaten.
Sacit Ayvalık'ta zaten. Rahmetli Sacit desen, ölüye saygısızlık yapmazsan...
Ya ben ne yapacağım böyle ya?
Helva yap kanımca.
Kızım bunalımlara, depresyonlara girme. İki gün sonra Amerika'ya gidiyorsun zaten. Unutursun, biter gider.
Hayırlısıyla.
Bak bakayım oğlum kimmiş?
Herhalde imam gelmiştir. Bir bakayım. Ee, önceden olacakları hissetti mübarek adam. Gideyim kapıyı açayım imana. Ee, saygı gaffur.
Bir delilik yapmasın bu oğlan.
Sacit Kral devamlı kaçıymış. Geceleri eve giriymiş. Kız Amerika'ya gidince Gaffur'u da memlekete yollarız. Acık ferahlar.
Ah canlarım, ah canlarım. Merhaba. Nasılsınız hane halkı? İyisiniz? Bir, iki, üç, dört. Zeynep nerede ya?
Tuvalette.
Hah, beş. Bir oy daha.
Oy derken?
Eğer oyunuzu bana verirseniz size daha çok börekler, sarmalar getireceğim. Karaciğerlerimiz için zeytinyağlı enginar getireceğim. Ve şunu düşünüyorum, ilk icraatımı açıklıyorum. Kapıcı maaşları yükselecek.
Biz bunları çok duyduk da.
Aidatlar sıfır olacak. Sıfır Y T L olacak. Arka bahçeye havuz yapılacak. Asansörde Sezen Aksu çalacak.
Oley!
Burhan Bey, arka bahçenin neresine havuz yapıyorum? Düdük gibi bir yer orası. Biraz boş vaatler değil mi bunlar?
Kuru köfte de getireceğim mi?
Ay anne olur mu öyle şey? Adam rüşvet veriyor resmen ya.
Kızım ayıp, öyle deme. Tahsin Sütçüoğlu hükümetinden ne gördük ki? Üç kuruş maaş. Bari bu adam yeni.
Rüşvet değil, insani yardım diyelim. Küçük. Evet, birazdan seçim var ve benim diğer daireleri dolaşmam gerekiyor. Evet. Heh. Bu arada yeni bir şey fırtaladım. Yürüyen merdiven olacak bütün apartmanın merdivenleri.
Oley! Oley Burhan! Oley!
Görüşürüz efendim, görüşürüz.
Ay! Yok, ben gene de asansörle çıkarım. E Sezen Aksu çalacak ya.
Ay ne salaksın Nilay ya.
Benim oyum Burhan'a.
Hepimizin oğlum. Zaten ötekilerle kavgalıyız.
Ee?
Kapıcı dairesi yerden ısıtmalı olacak.
Ay ne güzel. Kışın falan sıcak sıcak.
Ay yürüyen merdivenlerde yerden ısıtmalı mı olacak acaba?
Olur mu öyle şey kızım? Hangi parayla yapılır o lüks?
E, siz kime vereceksiniz oyunuzu Sevtap Hanım?
Ben son ana kadar kararsızım.
Hayda.
Sevtap Hanım'ın katına hayrat yapılacak.
Ay su parasından kurtulurum.
Ne hayratı ya? Hangi parayla yapacaksın bunları sen Burhan?
Aa, söyledim ya Tahsin Bey amca, apartmanın ön cephesi tamamıyla reklam panosu olacak ya.
E, dışarıyı nasıl göreceğiz kapkaranlık öyle kabus gibi?
Ay lütfen sizden rica ediyorum, benim icraatlarımı baltalamayın şurada.
Biz zaten dışarıyı görmüyoruz. Bizim için fark etmez.
Yahu hayat böyle geçer mi?
Vallahi yerden ısıtmada cezbetti beni.
Aşağıdaki dükkanı Araplara kiraya verecek yazlık.
E, hadi resim galerisi, galerisiyle konuşuyorduk orası için.
Ama onlar şimdi iki katını verirler Tahsin Bey amca. Çünkü resim galerisi bizim ne işimize yarar ki? Sanatta para yok, Araplarda var.
Ee, biz zaten anlamayız o işlerden. Ee, Araplara versin. Ee, dolarla temizliğe giderim.
He.
Ay. Efendim. Ay Aslı neredesin kızım? E oy veriyoruz işte. Ay tabii hep böyle ciddiye almadığınız için oy verilemiyor şekerim. İyi tamam tamam.
Evet, demokrasi kazansın. Demokrasi. Demokrasi kazanacak. Teşekkürler efendim.
Efendim ben de veriyorum.
What?
Hayırlı olsun şekerim.
Ay geç mi kaldım?
Makbule.
Sen kime oy vereceksin kızım?
Bilmiyorum dayı, kararsızım ama Burhan Bey'in karizmatik lider kişiliğinden etkileniyorum biraz.
Thank you Makbule. Demek ki icraatlarımdan daha çok etkileneceksin. Demokrasi kazansın.
Tabii bu durumda sonuç belli oldu sayılır. Yani oyları saymaya bile gerek yok. Şimdi on haneden altısı katılmıyor. Geri kalanı da zaten hane nüfusları eksik. E, bu durumda Burhan seçildi demektir.
Biz buna demokrasi diyoruz Tahsin Bey amca. Ah, demokrasiye karşı değilsiniz herhalde.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.